İşaretleyelim.
We don't need masters anymore.
Oo!
We're free.
Anlama bak sen. İnsana android yaptı, onu da insan olarak gösterdi.
Evet ya, çok iyi oldu.
Çok iyi.
Of, dedim sana yüzde yüz olacak diye, bak yüzde yüz oldu.
Ne yapıyoruz? İşaretle. yüzde yüz şu an. Hadi ne yapıyoruz? Tamam, dönüştürdük. Hah. Ara sahneye geçti. Şu an var ya, iş çok ciddiye bindi ha.
Bayağı ciddiye bindi.
All teams have completed their missions, Marcus.
Aha. Kaçın abi.
They're coming. Everyone fall back to Jericho.
Okey. Hadi.
We sent a message without violence, just like you wanted. You're reaching out to them when all they feel for us is contempt.
Ne yapayım North? Allah Allah.
I hope you know what you're doing.
Öldüreyim mi yani?
You can't fight violence with violence.
Unless there's no other choice.
Bence haklı Marcus. He, dediğim gibi saldırganlar dönerse vallahi acımam. İlk ve son şansım bu. Eğer herhangi bir android daha ölürse direkt direkt abi direkt öldürmeye başlarım.
Aynen öyle yapmak, öyle yapman lazım.
Ha siktir.
Ben de öyle düşünüyorum.
Lan. Ee, ama daha dedim ya.
North. You all right? What happened? North!
They killed them.
Tamam abi. İnsanlar benim için bundan sonra bitmiştir.
Slaughtered them like animals.
Who did?
Yok hükmündedir.
Who?
Olmamıştır. Olması da söz konusu edilemez. Ne dedim abi ben? Az önce ne dedim? üç saniye önce.
Şimdi saldırgan olma vakti geldi.
Ben barışçıl oldum. Kimse anlamadı. İki, kimse kusura bakmasın. Yapacak hiçbir şey yok.
Aynen.
Ben şansı size verdim abi. O mağazayı yıkıp da dökebilirdim yani.
They killed our people, Marcus. We want justice, Marcus.
They have to pay.
Vereceğim kardeşim. Bu sefer katılıyorum. Bu sefer harbi katılıyorum bu arada.
Bedelini ödemeliler bence de.
Bence de abi. Aa, al silah abi. Sık kafasına iki tane.
You don't have to do this.
Onu öldürmeden önce düşünecektin.
No.
Ben sana şansı verdim.
Please. Please.
İntikam abi. Hiç. Hiç umurum değil bundan sonra gerçekten.
İntikam.
Hiç umurum değil.
No crime against an android shall go unpunished.
Hah. Bu da ses. Ben şu şansı verdim aga. O kadar. North da şiddet seviyor herhalde.
We interrupt this broadcast with breaking news.
Evet ya, North bayağı şiddetçi.
This just in, at exactly two A M, several CyberLife stores in Detroit were raided.
Aynen. Az bile yaptım amına koyayım.
Different locations were hit in what seems to be a coordinated terrorist attack.
Most shop windows were covered with graffiti demanding rights for androids and other obscure slogans.
Zarar vermedik ki. Yıksaydık ne diyecekleri belli değil.
Police report that pro-android graffiti was found in the neighborhoods of CyberLife stores and they're still investigating.
Yok abi yok. Kamuoyu şüpheci. Aa. Kamuoyu bizi destekledi herhalde.
The bodies of two policemen patrolling the area were discovered near one of the
Çünkü barışçıl davrandık orada.
Aynen
Hiçbir şeye
CyberLife stores.
aynen.
According to our sources,
zarar vermedik ki.
Aa, düşmana indik.
the two officers were executed with their own service weapons.
Oğlum ne oluyor lan?
This is an alarming situation.
Kanka şey medya yüzünden oluyor böyle şu an.
Could our machines now be turning against us?
Have androids become a threat to our security?
Bak abi böyle yaratırsın.
Is this the beginning of a terrorist campaign conducted right here in the United States?
Böyle dersen millet bunlar terörist falan demeye başlayacak çünkü. Çok mantıklı. Yapacak bir şey yok abi.
Mantıklı yapmışlar.
Barışçıl yaptım.
Aynen.
Barışçıl yaptım, anlamadılar. Devam sonrası. Hadi bakalım. Aha, o bölüme mi geldik? Oyunun ana şey başındaki şey kız var ya, onu göreceğiz galiba. Hank'ciğim canım. Ne yapıyorsun bu soğukta? Ben gene bekleme modunda <laughs> falan kalmışım herhalde. Kanır oturum aç.
Is everything okay, Lieutenant?
Chris was on patrol last night and he got attacked by deviants.
Hmm.
They found his body early this morning.
Ha, bizden bahsediyor.
He was executed in cold blood with his own service weapon.
Abi kaşındılar, yapacak bir şey yok Hank'ciğim canım.
Became a father three months ago.
Ananı satayım.
Fuck. Why did it have to be him?
Oğlum bu şimdi mi söylenir?
I didn't know Officer Miller well, but he seemed to be a good person.
Yeah.
Biraz mantıklı düşünecekmiş. Değil mi kanka?
I'm sorry, Lieutenant.
Öldürmeyecekti androidleri. Hak etti kendi de.
Abi ben hayır dedim ama bak en baştan dedim barışçıl gidersek bu olay barışçıl olursa barışçıl yaparım dedim yani.
Kamski left CyberLife ten years ago. Why did you want to meet him?
Hakikaten ha, niye?
<laughs> This guy created the first android to pass the Turing test, and he's the founder of CyberLife.
Ha, bütün olayın başındaki eleman bu herhalde.
Anybody can tell us about deviants, it's him.
Gireceğim mi? Heh. Zile bak, zil bile otantik amına koyayım. Ee, donduk amına koyayım. Aha.
Hi.
Kanka.
Uh, I'm uh, Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department. I'm here to see uh, Mister Elijah Kamski.
Kanka orada mısın?
Buradayım buradayım.
Please, come in.
Okey. Chloe'yi de gördük ya insan gözüyle.
Okay.
Evet ya, çok iyi oldu.
Kanır bak, taş gibi karı buldum sana.
Acaba bu Kamski'ye mi hizmet ediyor?
Galiba.
I'll let Elijah know you're here, but please make yourself comfortable.
Elijah Kamsi kanka adı, şey şey değil yani. Araştıracak bir şey var mı?
Aynı kişi.
Doğru, biz araştırmacıyız oğlum. Tabii ki de araştıracağız. CyberLife'in kurucusu iki bin yirmi sekizde istifa etmiş. Niye ki?
Nice girl.
<laughs>
You're right.
Oh. <laughs>
<laughs>
Amanda.
Aa aman da.
Amanda da var.
Aa, ölüm ne? Ölüm mü?
Ö- Ne alaka ölüm?
Hakikaten ne alaka? Yalnız kanka adam benden küçük.
<laughs> Benden de.
<laughs> Vallahi bak. <laughs>
She's really pretty.
Ulan Kanır.
Nice place.
La dalga geçmiştim lan hayvan herif.
Guess androids haven't been a bad thing for everybody. So you're about to meet your maker, Connor. How's it feel?
Vallahi sabırsızım ya. Merak ediyorum.
Kamski is one of the great geniuses of the twenty-first century.
Öyleymiş herhalde.
It'll be interesting to meet him in person.
Ha yani.
Sometimes I wish I could meet my creator face to face.
Adam şu an bizden küçük.
<laughs> Aynen.
I'd have a couple of things I'd want to tell him.
<laughs> Bu Hank de var ya. Hadi lan.
Harbiden ya. Hank.
Android sembolü. Hadi Chloe'cim. Ne beklettin canım? Bu ne? Yarık.
Harbiden çok bekledik ya.
Heh.
Heh.
Sağ ol canım.
Elijah will see you now.
Aha, aynısından iki tane daha var ama.
Oo. Adam yaparken demiş güzel yaptım bari yapmışken çoğaltayım demiş.
<laughs> Hakikaten hakikaten.
Kopyalarını yapayım.
Mister Kamski?
Kamski.
Just a moment, please.
Neredesin? Denizde mi? Vallahi denizde. Adam keyfine bakıyor ya. Adam umru değil bizim geldiğimiz yani. Bakar mısın?
Oh. Baksana yüzüyor.
Ters taklalar falan atıyor.
Takmadı bile aynen.
Çocuğum ben geldim ben. Android'im ben. Gerçi bana da bana da ihtiyacı yok ama.
Oh taklalara bak.
Ah vallahi üç tane ayna kızdan. Bir tanesi hizmetçi, iki tane sevgili. Mis vallahi. <laughs>
Hank'in bakışı gördün mü?
Aynen aynen. Oyun yüklendi, bir şeyler oldu.
I'm Lieutenant Anderson. This is Connor.
Ha, ben kanlarım.
What can I do for you, Lieutenant?
Çok şey.
Sir, we're investigating deviants. I know you left CyberLife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know.
Değil mi? Mantıklı.
Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence.
Gerçekten öyleler bu arada.
Now they have free will. Machines are so superior to us.
Cidden.
Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall.
Bundan sonraki bölümde oynayıp kapatırım abi videoyu muhtemelen.
Isn't it ironic?
Ee, yardım istiyorum abi.
We need to understand how androids become deviants. Do you know anything that could help us?
All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease?
Ne yani, virüs mü girdi?
Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution.
<laughs>
Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way.
Hani diyor ki sikeceğim makinende şey de bana bilgi ver.
What about you, Connor?
Aha.
Whose side are you on?
Ee, doğrudan.
I'm on the human side, of course.
Well, that's what you're programmed to say.
Evet.
But you,
<laughs>
What do you really want?
İyi izle kanka, baga sokacak beni. <laughs> Ee, savunmacı.
I'm sorry, but I don't see what you're getting at.
Savunmacı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Chloe?
Chloe canım.
I'm sure you're familiar with the Turing test. Mere formality. Simple question of algorithms and computing capacity. What interests me is whether machines are capable of empathy.
Bluetooth'la bağlantı kuracak herhalde.
I call it the Kamski test.
Oo.
It's very simple, you'll see. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife.
Boşu boşuna almamış yani.
Young
<laughs>
and beautiful forever.
Cidden öyle ama.
Mütemadiyen değil abi, bayağı güzel yani bence.
A flower that will never wither. But what is it really?
Bence de.
A piece of plastic imitating a human? Or a living being with a soul?
Hani olabilir. İş farklı yerlere gidiyor.
Evet.
It's up to you to answer that fascinating question, Connor.
Vur deme, vurmam ki.
Ha, bizi test ediyor.
Vurmam ki. Vallahi vurmam.
Destroy this machine, and I'll tell you all I know.
Ah, siktir ya.
Or spare it, if you feel it's alive.
Abi vurmayacağım ki.
But you'll leave here without having learned anything from it.
Ben kendimi açtım, ben zekiyim, değil mi?
Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go.
Ha,
What's more important to you, Connor?
Sorry to get you out of your pool.
Your investigation or the life of this android?
Yok abi vurmayacağım. Vurmayacağım. Ne dersen de vurmayacağım.
Decide who you are.
biz katil değiliz, katil değiliz sonuçta.
An obedient machine
Yok oğlum ya, tamam Androidiz ya, adam haklı aslında. Makine misin derken hani vurabilir misin ondan bahsetmeye çalışıyor ama
or a living being endowed.
Aynen.
en, en nihayetinde katil değiliz. Tamam hiçbir şey hissetmiyoruz ama.
That's enough. Connor, we're leaving.
Pull the trigger,
Hayır.
Connor! Don't!
and I'll tell you what you want to know.
Çekmem ki. Etme. Etme.
Ateş etme. <laughs>
Ya hayır abi.
Fascinating. CyberLife's last chance to save humanity is itself a deviant.
Aha. Ne?
I'm... I'm not a deviant.
You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission. You saw a living being in this android. You showed empathy.
Çok mu yanlış bir şey mi yaptık ya?
Ben zekiyim aga, bana ne amk.
A war is coming. You'll have to choose your side. Will you betray your own people or stand up against your creators?
Ya ben Marcus'un yanına çekmeyi istiyorum
Oo.
Could be worse than having to choose between two evils.
zaten Connor'ı ya. Bence en mantıklısı.
Let's get out of here.
Siktir Kamski.
Sanki bak.
Abi Hank haklı ki.
By the way, I always leave an emergency exit in my programs.
Hmm.
You never know.
Belki işimize yarar.
Yani kapatabiliyoruz herhalde diğer androidleri. O tarz bir şey olabilir.
Galiba. Aynen.
Why didn't you shoot?
Sorup
Heh, bu da sorguya
I saw that
durma Connor.
çekecek.
girl's eyes, and I couldn't. That's all.
You're always saying you would do anything to accomplish your mission. That was our chance to learn something, and you let it go.
Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't. I'm sorry, okay?
Well, maybe you did the right thing.
Vay.
Aa, çok iyi.
Oo, çok iyi.
Çok iyi. Abi muhteşem bir bölüm ya.
Çok iyi bölümdü bu arada.
Şimdi kanka devam edelim mi? Üçüncü bölümde çıkaralım mı?
Bence yeter bugünlük bu kadar ya.
Yani istersen devam edelim. E, ama bir dakika, sonraki bölüme de biraz bağlı. Ee, bir bakalım. En azından şeyi izleyelim. Ara sahne izleyelim. Baktık kısa. Aa kanka bu bölüm çok kısa.
Tamam, hemen yapalım o zaman bunu da.
Aynen. Yapalım ve videoyu da bitirelim. İyi, dört bölüm çıktı aradan. <laughs> Yarın da gelirsen tabii, yarın. Gerçi sen de video çekmeye alıştığım için yarın da gel yani.
<laughs> Gelebilirsem gelirim.
I was wondering where you were.
<laughs>
<laughs> Kızın laflar da çok iyi ya.
Ee, gün ışığını severim ya.
I needed to see the daylight.
I like it here.
Ne tesadüf kızım, ben de.
I come here often. It's like being alone with the world.
Bu kıza aşık etmezsem gözlerim açık gider ha.
Bu gidişle olacak zaten ya.
We freed hundreds of our people, and they're still coming from all over the city.
Gelsinler.
Those who dream of freedom come to Jericho.
Bir bizim kara da bu Jericho'ya bir gelse çok güzel olur ha.
Something's changing.
Kandıra neyse de.
You seem preoccupied.
Um, Sonraki adım diyeceğim.
I've been thinking about what we should do now.
Aynen sonraki adım.
Ben de merak ediyorum çünkü ne yapacak acaba?
And with everything pulling us towards confrontation, maybe, maybe it's not too late for the humans to listen.
Yani aynen mantıklı.
All the media are talking about what we did last night. The humans are terrified. They're afraid of a civil war. Many of our people were burned in response to what happened.
Bence korksunlar abi. Yani.
The humans hate us. They'll never give us our freedom.
Yaktılar mı?
Ee, kararlıyım ya.
If they won't listen, we'll fight.
Kararlı aynen.
You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho?
İşte yaşlı bir adama bakıyordum ya. Öyle yani. Bir şey. Gerçek gerçek.
I was caring for an old man.
Aynen.
He was like a father to me.
Hakikaten ha.
He showed me that humans and androids can live together.
Aha.
Vay.
Ee, North'un geçmişini soralım.
Aynen.
What about you? You never told me about your past.
Aha.
What did you do before?
I don't want to talk about it.
Diğer North neydi o mağazadaki?
That android you were looking at in the store.
Hakikaten onu da merak ettim. Niye baktı?
She reminded you of who you were, didn't she?
Olabilir. Aha. <laughs>
Vay. North gittikçe yükseliyor bizde.
Ee, güven.
Güven aynen güven.
North, we're fighting together. We have to know things about each other to trust each other.
Aha. <laughs> Bakta kaldı diyeceğim oyun da.
I was nothing.
Sürekli artıyor.
A doll in a distributor program to satisfy humans.
Yol kilidi açıldı yoldaş. Ha.
Just a toy designed for their pleasure.
Bu Eden vardı ya, Eden Club.
Hmm, aynen.
Oradaymış herhalde.
One day I was with a man who rented me. And without knowing why, I realized I couldn't take it anymore.
Ben şu sesi de biraz arttırayım. Evet, duygusal sahnenin biraz içine sıçtık ama.
<laughs>
Şöyle. Lan.
I strangled him and I ran away. There, now you know everything. I shouldn't have told you.
Öyle bir şey olur mu? Bağlan ya. Bak Bluetooth'umuz var. Daha neyimiz olsun değil mi? Hakikaten bir şeyler oluyor.
Of.
Ne oluyor lan?
I... I saw your memories.
Aşık. Aha.
Carl's house. When they left you for dead in his studio.
Of.
I saw your memories too. The Eden Club. The death of that man. I felt like I was there with you.
Oha.
North.
Öküz müsün Marcus? Yalnız bırak kızı işte. Ananı satayım.
Sonunda aşık oldu ama.
Hakikaten ha, dedik dedik. Kanka burada bitirelim. Burada bitirelim.
Aynen, güzel yerde bitti.
Buradan sonra uzar çünkü. Ana menü diyelim hemen. Chloe bir şey diyecek mi onu merak ediyorum. Chloe.
Bakalım.
I'm glad you made these decisions last time.
<laughs>
<laughs>
This is our story.
Çok iyi ya, fazla iyi. Neyse bu bölümlükte böyle olsun.
Çok iyi ya.
Ee, Tekno B'den Berk'e çok teşekkür ederim. Geldiği için, konuk olduğu için.
Rica ederim.
Ee, yarın da gelirse ki gelmesini temelli ediyorum. Artık bu oyunu da bitirmek istiyorum. Bir yandan yandan aslında. Asıl amacım o. Ki e, size G T A videoları çekebileyim. E, bilgisayarımda boş yer kalmadı. Öyle. E, umarız sürçülisan ettiysek affola. E, tekrar tekrar teşekkür ediyorum abi videoya geldiğin için. Öyle.
Rica ederim, ne demek.
E, masa üstüne dön diyorum ve ben bu videoyu burada bitiriyorum. Son sözün var mı abi?
Yok abi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.